TV'den hepinize merhabalar. Son günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları sürerken bununla beraber olası bir erken seçim de dillendirilmeye başlandı ve tartışılmaya devam ediyor. Bununla beraber Metropol Anket Şirketi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir anket gerçekleştirmiş ve bu anket sonucunu kamuoyuyla paylaştı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim diye sorulmuş ve 4 isim sorulmuş. Bu 4 isim sırasıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin önceki eş genel başkanı Selahattin Demirtaş sorulmuş. Dikkat çeken sonuçlar var değerli dostlar. Özellikle parti bazında hangi adaya oy vereceği de sorulmuş ve bu detaylar oldukça çarpıcı. Şimdi detaylarımızı geniş bir biçimde sizlere aktaracağım. Şu an tablomuzu getirdik. Tablomuzu Metropol Araştırma'nın sosyalmedya hesabından aldık değerli dostlar. Şimdi bu sonuçları sizlere aktaracağım. Sonuçlarla beraber kısa yorumlar da yapmaya çalışacağım. Metropol Araştırma Ağustos ayında yaptığı Cumhurbaşkanlığı seçimi anketinin sonucunu açıkladı. Metropol Araştırma'nın kurucusu ve yöneticisi Özer Sencar'ın sosyalmedya hesabında paylaştığı anket 26 ilde 10-17 Ağustos tarihleri arasında yapıldı. Anket bilgisayar destekli telefon yöntemiyle 1500 kişiyle görüşülerek yapıldı. Recep Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Selahattin Demirtaş'ın isimleri ankette sıralandı. Ankette Demirtaş %9 oy oranıyla 4. sırada yer alıyor. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş cezaevinde olmasına rağmen ve her ankette neredeyse oy oranını koruyan bir isim. Selahattin Demirtaş demek ki dışarıda olsa ve rahatça propagandasını yapsa emin olun %20, %25'leri zorlayabilecek bir lider. Şimdi anket sonuçlarımızı sizlere aktarmaya başlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan bu soruya %27.2 oy veririm diyenler olmuş. Mansur Yavaş'a %26.7, Ekrem İmamoğlu'na %18, Selahattin Demirtaş'a %9.3, fikrim yok, cevap yok diyenlerin oranı 18.5 olarak çıkmış değerli dostlar. Şimdi bu anketin en çarpıcı detayı ise parti bazında hangi adaya oy verileceği de sorulmuş. Bu da sonuçları çarpıcı dediğim gibi bu sonuçları sizlere aktarmak istiyorum. AK Parti seçmeni %66.5 Erdoğan derken AK Parti'nin seçmeninin %8.7'si Yavaş'a, %6.8'i Ekrem İmamoğlu'na, %2.1'i Demirtaş'a, fikrim yok, cevap yok diyenlerin oranı 15.9.
Evet değerli dostlar, AK Parti seçmeni bile Selahattin Demirtaş'a sempati duyuyor. Her ne kadar da şeytanlaştırılsa, terörize edilse, hakkında olumsuz açıklamalar yapılsa Cumhurbaşkanlığı nezdinde yine de AK Parti seçmeninden %2,1 oy alabiliyor Selahattin Demirtaş. Bunu da vurgulamak isterim. CHP seçmeni %1,8 demiş, Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor CHP seçmeni. Dikkat edin değerli dostlar, her şeye rağmen CHP seçmeni 1,8 Erdoğan'a oy veriyor. Bu da çarpıcı bir detay. Bunu da belirttikten sonra Mansur Yavaş'a diyen CHP seçmeni %40,3, İmamoğlu'na veririm diyenlerin oranı %42,1, Selahattin Demirtaş'a oy veririm diyenlerin oranı 5,3, fikrim yok, cevap yok diyenlerin oranı 10,5. Şimdi gelelim MHP'ye. MHP seçmeninin %42,6'sı Erdoğan'a oy veriyor. Mansur Yavaş'a %29, Mansur Yavaş MHP seçmeninden oldukça yüksek bir oy oranı alıyor değerli dostlar. Bu da dikkat çeken bir detay olduğu için bunu da vurgulamak istedim. İmamoğlu'na 5,6 oy veririm diyor MHP seçmeni ve MHP seçmeni Selahattin Demirtaş'a hiç oy vermiyor değerli dostlar. Bu konuda MHP kararlı. Seçmeni kararlı yani. Özellikle Kürt siyasiler açısından MHP Selahattin Demirtaş'a hiç oy vermiyor. Ama AK Parti'den dediğim gibi %2,1 oy alabiliyor Selahattin Demirtaş. Şimdi gelelim İyi Parti'ye. İyi Parti'nin %4,3'ü Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğini belirtiyor. Mansur Yavaş'a %55, Ekrem İmamoğlu'na %29, Selahattin Demirtaş'a 1,2 oy oranı çıkmış. İyi Parti'ye oy veren seçmenin Selahattin Demirtaş'a oy vereceğini belirten oran 1,2. Bunu tekrar belirteyim. Bu da dikkat çekici bir detay, onu diyebilirim. Şimdi gelelim DEM Parti'ye değerli dostlar. DEM Parti seçmeni Erdoğan'a sıfır oy veriyor. Çok kararlı bir seçmen bu konuda DEM Parti seçmeni değerli dostlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hiç oy çıkmamış DEM Parti seçmeninden. Mansur Yavaş'a küçük bir oran çıkmış, 1,9 gibi. Genelde gençlerden oluşan kesim Mansur Yavaş'ı çok iyi tanımadığını düşünüyorum ve bu 1,9 da oradan kaynaklanıyor diyebilirim. Ekrem İmamoğlu 9,3 iyi bir oran çıkmış DEM Parti seçmeninde. Selahattin Demirtaş'a %86,6. Bu ne demek değerli dostlar? Özellikle DEM Parti seçmeni çok kararlı bir seçmen. Şimdi diğer partilere baktığımız zaman AK Parti seçmeni bile %66 Erdoğan'a oy verirken DEM Parti seçmeni %86,6 gibi rekor bir oyla Selahattin Demirtaş'a oy vereceğini söylüyor. %2.2 de DEM Parti seçmeni fikrim yok, cevap yok diyenlerin oranı, bu oran da çok düşük diğer partilere göre değerli dostlar. Diğer partiler neredeyse %15-20'lerdeyken kararsız seçmen DEM Parti'de %2.2. Bunu da belirtmek isterim. Diğer partilerin ortalamasını almışlar değerli dostlar. %12.1'i Erdoğan demiş, %46.4'ü Mansur Yavaş demiş, %17.1'i İmamoğlu demiş, %3.4'ü de Selahattin Demirtaş demiş. Cevap yok, fikrim yok diyenlerin oranı da %21.0 çıkmış. Selahattin Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceği sorusuna verildiği yanıtlarda değerli dostlar. Kararsız seçmenlerden bahsettim en son. Ortalama oy oranları da şu şekilde: Cumhurbaşkanı Erdoğan %27.2, %26.7 Mansur Yavaş, %18 İmamoğlu, Selahattin Demirtaş 9.3, cevap yok, fikrim yok diyenlerin oranı %18.8 olarak belirlenmiş değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Metropol'ün anketinin detaylarını ve nacizane de kısa kısa yorumlar yapmaya çalıştım. Bu anketi sizlerle paylaşmak istedim. Videolarımızın öne çıkması için, bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.